Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana çok fazla gelen bir soru üzerine bir video üretme fikri geldi aklıma. Benim neredeyse her videomun altında gerçek sınavda kaç net yaptın, yıl sonu notun kaçtı, bu sana ne kadar yardımcı oldu ve kaçıncı olduğun gibi sorular geliyor. Ben de bu sorularınızın hepsine bu video aracılığıyla cevap vermek istedim açıkçası. Hem biraz da bu karantina günlerinde vakit geçirmiş, sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Şimdiden söyleyeyim, bu konuyla alakalı her sorunuzu yorumlara bırakabilirsiniz. Orada da beraber iletişim sağlayabiliriz sizlerle. Ve videoya geçmeden şunu da belirtmek istiyorum. Benim YGS olarak bahsedeceğim şey sizde TYT, LYS olarak bahsedeceğim şey de sizin AYT sınavınıza eşdeğer oluyor. Bunları da o şekilde hallettik. YGS'de biliyorsunuz Türkçe, matematik, fen ve sosyal olmak üzere 4 tane ana dal vardı. Türkçem 33 doğru, 7 yanlış. Matematiğim 34 doğru, 0 yanlış. Fen bilimleri kısmım 32 doğru, 7 yanlış. Sosyal bilimler kısmım da 20 doğru, 2 yanlışmış. Bu sınav sürecime değinirsem de ben gerçek sınavdan önceki her sınavda Türkçeyi 40'ta 40 çıkardığımı bile hatırlıyorum. Hatta minimum 37-36 net yapıyordum Türkçeden. Kitap okumaktan, Türkçe çözmekten aşırı zevk alan bir sayısalcıydım ben. Ama sınavda farklı türde paragraflar görmek, dil bilgisi sorularının hepsini yapmıştım zaten. Farklı türde paragraflar görmek, sınav anının heyecanı ve bir yandan süremi de verimli kullanmanın getirdiği heyecanla böyle bir süreç doğdu. 33 doğru 7 yanlış yaptım, yani yaklaşık 31.25 oluyor değil mi tam? 31.25 netim varmış. Bence bir sayısalcı için çok iyi bir derece. Ben sınavdan çıkınca bunu kendim için yetersiz görmüştüm ama şu anda beni buraya getiren bir derece olduğu için asla mutsuz değilim. Matematiğim 34'e 0, 34 net. Bizim dönemde matematiğin zor olduğunu düşünüyorum ve çevremdeki arkadaşlarıma baktığımda matematiği iyi olanlar bile 30 net çıkaramadılar. Benim 34 netim bu noktada beni aşırı mutlu etti. Çünkü beni çoğu kişinin önüne attığını düşünüyorum bu netin. Fen bilimleri kısmı bence benim gibi bir sayısalcı için bir fiyasko. Çünkü 7 yanlış benim için çok fazla. Bu da şundan kaynaklanıyor. Bizim çoğu öğretmenimiz bizi sayısal sorular, işlemli sorular çözmeye odaklamıştı. Ama gördük ki artık dönem sözel sorulara dönüyor. FKB kısmında da hani fizik, kimya, biyoloji kısmında çoğunlukla bize sözel sorular, yorumlama soruları soruluyor. Biz bunun biraz geç farkına vardık. Biliyorum siz bunun tamamen farkındasınız ve çalışmalarınızı da biraz buna göre yönlendirmenizi öneririm ben sizlere. Ama ne mutlu etti bu beni. Yeter. 30.25 mi oluyor? Bu da güzel, oh daha ne? Ve sosyale gelelim. Bu benim için tamamen bir hayat başarı hikayesi. Niye böyle söylüyorum? Çünkü sosyale geldiğimde en baş yukarıda tepede bir saat oluyor ya. Sosyale gelmeden önce o saate baktım. Sosyale de şöyle geldim.
Türkçe, matematik, FKB kısmından yapabileceğim tüm soruları boşlarıma bakıp sosyale öyle döndüm. Saate baktım yukarıdaki 10 dakikam falan kalmış. Ve sonra dedim ki ne kadar soru çözebilsem benim için kar. İlk önce din kültürüne baktım, sonra felsefeye baktım, sonra tarihe, sonra coğrafyaya. Kendimce iyi olduğunu düşündüğüm derslerin sırasına göre soktum. Burada din kültürüm asla iyi değil ama sınavdan bir gün önce din kültürü okuduğum için oradan başladım. Ve 5'te 5 yaptım din kültürünü. Her neyse. <laughs> 10 dakikada sosyalden tam 22 soru çözmüşüm. Ya nasıl bir okuma hızıyla ilerledim asla bilmiyorum çünkü sosyal de paragraf doluydu. Ve o 22 sorudan 20 doğru 2 yanlış çıkardım. Bence bir sayısalcının 19,5 net çıkarması muazzam bir olay. İlla ki daha fazla çıkaran da vardır ama ben muazzam diyorum ve muazzam bir olay bence. YGS notlarıma da gelirsek YGS 1 matematik, YGS 2'de fen bilgisi ağırlıklı bir not biliyorsunuz. YGS 1'den 410 puan alıp 17.592. olmuşum. YGS 2'den de 406 virgül bir şeyler alıp 19.657. olmuşum. Bu benim için yeterli ve mutlu edici bir dereceydi. Çünkü YGS'den bir gün sonra okula gittiğimde herkes ağlarken, perişanken ben gülüyordum, mutluydum çünkü. Yani sınavımın iyi geçtiğini düşünüyordum ve bu gelen sonuç beni asla mutsuz etmedi. Çok mutluydum hatta aksine. Sonra uzun bir süre sonra bizi LYS bekliyordu. Ben 0 integral sorusu çözerek LYS'ye girdim. Hatta LYS'den önce girdiğim son matematik sınavım 40 mı neydi? Ki ben normal lise hayatımda belki 70'ten düşük not almamışımdır ama hani 40 aldım matematikten çünkü çok gevşemiş, bıkmış, usanmıştım artık. Yaptığım en büyük hata da belki buydu benim o süreçte. LYS'de de ben bu edebiyat, cartçurt kısmına girmedim. Sadece beni ilgilendiren matematik, fizik, kimya ve biyoloji kısmına girdim. Matematikte ben 58 doğru, 8 yanlış yaptım. Yani 56 net çıkardım. Fizikten 24 doğru, 4 yanlış. Kimyadan 25 doğru, 5 yanlış ve asıl fiyasko olan şey de biyolojiden 22 doğru, 8 yanlış çıkarmış olmam. Sırayla gitmemiz gerekirse matematikten ben 40 soru yapsam yaşasın modundaydım. Çünkü ben LYS'den önce kendimi Okan Üniversitesi hani %50 bursu tıpa hazırlamıştım. Diyordum ki hani oraya gideceğim, başka üniversiteye gitmek istemiyorum. Onun için de matematikten 40 soru yapmam benim karıma diye düşünerek girmiştim açıkçası. Bu da tamamen yanlış ve saçma bir düşünceydi. Onu da attım çöpe. Sınav çıkışı bir baktım 66 soru yapmışım. Saydım tabii ki de. Dedim ki çok iyi, hani muazzam. Çıkınca da ne 58 doğru 8 yanlış 56 net. Beni biraz mutsuz etti çünkü ben sınav kağıdımı kontrol ettiğimde 60-61 net arası bir şey bekliyordum. Beklediğimden daha fazla yanlış çıktı ama hani bir tık üzülsem de yine iyi bir net çıkardığımı düşünüyorum ben açıkçası. Fizik hayatımda çıkardığım en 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 iyi net. Fizikten daha önceki LYS denemelerimde maksimum 18-19 net falan yapabiliyordum. Hani benim hayatımda çıkarabildiğim, çıkardığım ve Bunun üstüne de büyük ihtimalle çıkaramayacağım daha. Yaptığım en iyi dereceydi. 22.75 netle ben fiziği sonlandırdım. Bu da benim için tamamen bir hayat başarı hikayesi olabilir yani. Kimyaya gelince. Kimya bence bizim dönemimizde aşırı kolaydı. Hani en basit organik kimya soruları sorulmuştu bize resmen. Ve ben salak gibi 5 yanlış çıkardım. Evet yani salağım. Hani yanlış duymadınız, salağım. Yani çok saçma bir hareketti. Kimya çok kolaydı. Bilmiyorum, yapamadım. Hani niye hiçbir fikrim yok. O anki modum, heyecanım, belki de fazla rahatlığım. Yine iyi bir derece tabii ki çünkü 23,5 mu ne öyle bir net yapmışım. İyi bir derece ama daha fazlası yapılabilir miydi? Tabii ki yapılabilirdi. Çünkü gerçekten aşırı basit bir kimya sınavımız vardı bizim. Ben öyle düşünüyorum. Biyoloji de bence kolayla zor arasında ortaydı. Orta şekerli, herkesin yapabileceği bir sınavdı yine. Ve ben orada yine geri zekalı gibi sınavdan 2-3 gün önce çalıştığım, hatta aynı soru tipini gördüğüm bir soruyu bile yanlış yaparak 8 yanlış çıkardım ve 20 netle biyoloji yaptım. Ve şu an seçtiğim <laughs> bölüm %100 biyoloji bir bölüm neredeyse. Ama biyoloji gerçekten aşırı seviyorum ben şu an. Hani lisede asla sevmezdim ama şu an ne bileyim ya içinde olduğum için belki de aşırı aşırı seviyorum. LYS puanlarıma gelirsek de MF1 15.092, MF2 17.670, MF3 18.740, MF4'te 15.484. Bunlar tabii ki bu OBP denilen yıl sonu notlarının katılmamış hali. Benim lise ortalamamda 94,56'ymış. Bence bir devlet okuluna göre çok iyi bir ortalama yapmışım. Özel okulda olsam tabii ki daha yüksek yüksek derecelerim olurdu. Ve bunun %60'ı alınıyordu ve bana yaklaşık 56 virgül bir şeyler, 57 küsuratlı bir puan getirdi. Ve bu beni gerçekten öne geçirdi. MF1'de 15.092 iken 14.024'e, MF2'de 17.670 iken 16.360'a, MF3'te yani benim tercih yaptığım kısımda 18.740'dan 17.375'e, MF4'te de 15.484'ten 14.374'e çıkardı. Yani beni yaklaşık her bölümde 1000 kişi öne attı. Hani OBP gerçekten bence aşırı önemli. Gördüğünüz üzere benim en düşük sıralamam MF3'tü ve en yüksek sıralamam da MF4 kısmındaydı. Bu yüzden aklımda hep mimarlık bulunuyordu. Hatta ben İTÜ mimarlığımı ne tutturuyordum galiba. Yazmayı çok düşündüm. Ama sonra dedim ki Batuzai sen sağlık istiyorsun. Sağlık tercih etmelisin. Hani yıl boyunca tıp ya da diş hekimliğini düşünüp durdun. Hani onlardan birini yazman gerek. İlk 15 tercihimi tıp üzerine yaptım ben. Sonraki 6 ya da 7 tercihimi de diş hekimliği üzerine yaptım. Bu tercih dönemimle alakalı da bir video çekmeyi çok isterim. Çünkü tamamen bir aile draması yarattım ben. Hani kendimi odalara kapatıp ağlamalar mı dersin?
Perişan etmeler mi, salak salak yere yatmalar mı? Drama queenler olur ya, TYT öncesi o bendim. Hani tamamen drama odaklı yaşıyordum hayatımı. Sonra yakın çevremdeki akrabalarım, arkadaşlarımla konuştuktan sonra diş hekimliğinin de benim için yararlı olabileceğini düşündüm ve 16. tercihime Aydın'da kalmayı da çok istediğim için ADÜ diş hekimliğini yazdım. Benim sıralamam 17.300'dü ve Antalya'da tutuyordu sanırım ama Antalya'yı bir sonraya yazmak istedim çünkü ben aileme hani dünyanın en bağımlı insanlarından birisiyim. Hani ailemsiz yaşamak benim için ekstra bir sınav olacağı için bunu göze alamadım açıkçası ve iyi ki göze almamışım. Şu an hayatımın en rahat yıllarını yaşıyorum üniversite, aile açısından ki bununla ilgili de bir video gelecek. Aile yanında üniversite okumak nasıl, ne gibi dezavantajları, avantajları var. Bununla ilgili de bir video çekeceğim tabii ki. Umarım çalışmanızın karşılığını alabilmek, ben aldım, sizi motive etmiştir. Çalışmanızın üstüne motivasyonu ve psikolojik desteği de ekledikten sonra inanın üstünden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Çalışıyorsun ve meyveni alıyorsun. Benim meyvem de Adnan Menderes Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini kazanmak oldu ve benim için çok güzel bir meyve oldu. Umarım siz de hangi mesleği istiyorsanız o mesleğe sahip olursunuz. Umarım bu video sizin için ekstra yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bana sorularınız varsa ya da güzel dileklerinizi belirtmek istiyorsanız yorum bırakmayı, beni sevdiyseniz, bana destek olmak isterseniz, beraber büyümek isterseniz benimle birlikte kanalıma abone olmayı, o zil var ya, o zile basmayı, zili çalmayı unutmayın ki bu sayede her video attığımda videolarıma ulaşabilin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Evde kalın ve güvenle kalın.